Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Bosch yoğuşmalı kombi yaz moduna nasıl alınır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Kombinizin ekranınızın hemen sol altında bulunan petek simgeli düğmeyi en sola çevirdiğinizde kombi yaz moduna alınmış olursunuz. Yani peteklerin ısısını kapattığınızda yaz modunu almış olursunuz. Kalorifer çalışmaz, sadece musluktan sıcak su gelir. Dediğimiz gibi Bosch yoğuşmalı kombilerde yaz modunu alma işlemi bu kadar basit bir işlemdir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.